Benim amcam Vezirköprü neydi? Benim amcam Vezirköprü Belediye Başkanı Turhan Kaya. Bakacağız. Kimin taşağı daha büyümüş.
İki oyuncu kapattı.
Eskiden olsa
İpe dizerdi Azar.
Çek silahını daya göğsüme, kurşun uygun mevsime, dönsün dünya tersine, umutlarımı geri versene.
Hop şöyle bir kombin değiştirdim. Bakacağız. Binada göz.
Boylu posluyum dedin, sakallıyım dedin.
Yok, yanlış yaptınız.
Ya aylardır bana yalan söylediğine inanamıyorum.
Yanlış anladınız. Ben ilk
Yani kusura bakma ama ben hoş bir adamla buluşmayı bekler.
Ben de hoş bir adamım da. Neyse.
Çıktın ya sen.
Ben de hoş bir adamım da neyse.
Bu arada şunun tadına bakar mısınız ya? Bu şey mum ışık. Arkadaşlar bu videomuzun çekilişi bu. Eğer bunu istiyorsanız yoruma çatıldım 2 yazın. Bugün konser var. Konser için hazırlanacağım birazdan. Eski sevgilim gitme demişti bu konsere. Ama
Sevmek suç olmamalı.